Merhaba değerli eğitim paydaşlarım. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Covid on dokuz nedeniyle ayrı kaldığımız Alanya Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu ailemizin her bir ferdini çok özledik. Güzel okulumuzu düzenli olarak dezenfekte ettiriyor ve sizlerle kavuşacağımız günleri iple çekiyoruz. Bu süreçte bakanlığımızın tatil değil, uzaktan eğitim olarak başlattığı ve evde kalma günlerini en etkili şekilde uygulamaya gayret gösteriyoruz. Öncelikle otuz sınıf rehber öğretmenimiz öğrencilerimizle iletişim halinde. WhatsApp grupları ile dokuz yüz yetmiş altı öğrencimizin E B A T V ve E B A canlı dersleri takip etmelerini sağlıyorlar. Ayrıca otuz, e, öğretmenimiz pazar hariç her gün sınıflarına etkinlik odaklı ödevler vererek öğrencilerimizin eğitim öğretim ortamından kopmamalarını sağlıyorlar. Hangi sınıf seviyesine hangi etkinliğin yaptırılacağına da altı kişilik öğretmen grubumuz karar veriyor. Bunun yanında L G S ve bursluluk sınavına girecek öğrencilerimizin sınavda başarılı olabilmeleri için başka bir öğretmenim, öğretmen grubumuz günlük onlarla iletişim halinde bulunuyor. Tüm bu akademik çalışmaların yanında eğitimin sportif, sosyal, sanatsal, kültürel yanlarını da desteklemek amacıyla yetenekli ve gönüllü öğrenci gruplarımızla farklı bir çalışma içinde bulunuyoruz. Sosyal kurallara uymanızı ve bu sıkıntılı günlerin sona ermesini diliyorum. Sevgiyle kalın, kucak dolusu sevgiler, hoşça kalın.
Merhaba, ben Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu altı B sınıfından Neziha Kıraç. Resim öğretmenim Fatma Gülbudak, evde kaldığımız bu süreçte bize her hafta etkinlikler göndermekte. Bu etkinlikler ise
Evde sanat var.
En güzel hediyem maskem.
Evde mandala boyuyorum.
Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu, evde kal, sağlıklı kal, sanatla kal.
Merhaba, ben altı A sınıfından Sude. Beden öğretmenimiz Mehmet Hoca ile oluşturduğumuz Evde Sağlık Var grubumuzda her gün belli bir saatlerde spor yapıyoruz. Ve spor yaparken fotoğraflarımızı da paylaşıyoruz. Bu şekilde günlük spor saatlerimizi unutmuyoruz. Yaptığımız spor adını grubumuzda paylaşarak arkadaşlarımıza fikir ediniyoruz. Ve beraber sağlıklı kal diyoruz.
Sanat görüneni tekrarlamaz, görünür kılar. Bunun üzerine Hipokrates'in bir sözünden bahsetmek istiyorum. Sanatın vazifesi tabiatı kopya etmek değil, tabiatı ifade etmektir. Sanat, gençliğe terbiye, yaşlılığa avuntu, yoksullara zenginlik, zenginlere ise süs verir. Ben de evde kaldığımız bu zorlu süreçte bazı çalışmalar hazırladım.
Sanat eve sığar.
Merhaba, ben Zehra Nur Alşan, yedi E sınıf öğrencisiyim. Bu sene bursluluk sınavına gireceğim ve bursluluk sınavı için hocalarımız bize bir WhatsApp grubu açtılar. Ee, WhatsApp grubunda bize e, çıkacak konularla alakalı testler ve bilgiler veriyorlar. Ee, bu bizim için çok faydalı ve yararlı oluyor. Teşekkürler.
Merhaba, ben yedi A sınıfından Eylül. Türkçe öğretmenimiz Hafize Hoca ile oluşturduğumuz okuma günlüğümüz grubunda her gün belli bir saat diliminde kitap okuyoruz ve kitap okurken fotoğrafımızı paylaşıyoruz. Bu şekilde günlük kitap okuma alışkanlığımızı pekiştiriyoruz. Okuduğumuz kitabın ismini ve özetini de grupta paylaşarak arkadaşlarımızın okuduğu kitaplar hakkında bilgi sahibi oluyoruz ve yeni bir sürü kitap tanıyoruz. Unutmayalım ki iyi bir kitap iyi bir arkadaştır. Hayat ve kitaplarımız eve sığar.
altı D sınıfı öğrencisi Mustafa Sarıkaval. Bu kötü günlerimizde okula gidemesek de Erhan hocamızın kurmuş olduğu kodlama grubuyla beraber evde çalışmalar yapıyor ve her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Unutmayalım, tatil değil, uzaktan eğitim.
Herkese merhaba. İnsanın olduğu her yerde sanat vardır. Çünkü sanat insanın duygu ve düşüncelerini herhangi bir araç yoluyla kendini yansıtabilmesidir. Evde kaldığımız bu süreçte bizler de duygu ve düşüncelerimizi sanatla eda ederek vaktimizi değerlendirebiliriz. Sanat denilince akla güzellik gelir. Sizlere bir güzellik göstermek istiyorum. Bu benim evde kaldığım süreçte yapmış olduğum bir çalışma. Yaratıcılığımızı iyiliğe, güzelliğe yöneltirsek birbirimize müthiş hizmetler sunacağız. Görüyoruz ki sanat eve sığar. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Unutmayalım, sağlıkla kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat Yalçın, Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu altı B sınıf öğrencisiyim. Şimdi sizlere Memleketim adlı şarkıyı çalacağım.
Ben bu şarkıyı bölüm bölüm bir iki saat içinde çaldım. Bu şarkı Ayten Altman'a ait bir şarkıdır. Daha sonra ben bu şarkıyı çalmaya başladım. Herkese iyi günler dilerim.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bir millet sanattan ve sanatçıdan mahrumsa tam bir hayata malik olamaz. Böyle bir millet bir ayağı topal, bir kolu çolak, sakat ve alil bir kimse gibidir. Sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sanat eve sığar, evde kalın, sanatsız kalmayın.
Merhaba, ben yedi B sınıfından Elif Bengü. Bizler her hafta bir kitap grubu olarak her hafta en az bir kitap okuyoruz. Okuduğumuz kitapların isimlerini ve resimlerini grupta paylaşarak bilmediğimiz yeni kitapları öğreniyoruz. Kitap okuyarak hayal gücümüzü geniş, genişleterek yeni bilgiler öğreniyoruz. Okumadan geçen her gün yitirilmiş bir gündür.
Merhaba, ben yedi A sınıfından Berra. Türkçe öğretmenimiz Duygu Hoca'nın önderliğinde oluşturduğumuz Evde Kal Kitapla Kal isimli grubumuzda günlük kitap okuyoruz. Biz Evde Kal Kitapla Kal grubu olarak evde kaldığımız bu zorlu süreçte kitap okuyarak farklı ülkelere gitmek, farklı olaylara tanık olmak, bir bireyin hayal gücünü yaşamak gibi birçok maceraya atılıyoruz. Siz de evde olduğunuz sürede kitap okuyarak bu maceraya katılabilirsiniz. Hepiniz evde kalın, kitapla kalın.
Merhaba, ben Alanya Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu yedi G sınıfı öğrencisi Gülsüm Ayınca. Teknoloji ve tasarım dersi öğretmenlerimiz Nihat Batmaz ve Görkem Özgür Canverdi ile birlikte Evde Tasarım Yapıyoruz grubunda evlerimizdeki farklı malzemelerle etkinlikler yapıyoruz. Yaptığımız farklı tasarımları grubu, grubumuzda birbirimize paylaşıyoruz. Evde tasarım yaparak yaratıcılığımızı geliştiriyoruz ve evde kullanılabilir malzemelerimizi değerlendiriyoruz. Grubumuzda şu ana kadar yaptığımız çalışmalar kitap ayracı, atık malzemelerden kalemlik, yumurta kolisinden çiçek ve peçeteden üç boyutlu çalışmamız. Siz de evde kalın, kendi tasarımlarınızı yapın.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Alanya Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu yedi A sınıfından Neşenil Yurttaş. yedi A sınıfı bursluluk grubu ve çalışmalarımız hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Koronavirüs salgını nedeniyle okulumuzdan uzak kaldığımız bu süreçte evde eğitim öğretim çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Sınıf rehber öğretmenimiz Osman Karakorkmaz ve okul idaremizin destekleriyle bursluluk grubu olarak deneme sınavları, konu tekrarları ve ek çalışmalarla derslerimizden kopmayarak sınava hazırlanıyoruz. Her deneme sınavından sonra sonuçları sınıf rehber öğretmenimiz değerlendirerek grubumuzla paylaşıp eksik ve hatalarımız hakkında bizlere bilgi veriyor. Başarının ancak planlı ve disiplinli bir şekilde olacağını böylece daha iyi anlıyoruz. Bu süreçte sınıf rehber öğretmenime, aileme ve okul idaresine teşekkür ediyorum.
Sağlıcakla evde kalın.
Merhaba, ben Alanya Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu altı C sınıf öğrencisi Mela Sude Aslancan'ım. Birçok arkadaşlarım gibi bu sene ben de bursluluk sınavına gireceğim. Koronavirüs sebebiyle maalesef okulumuzdan ve öğretmenlerimizden ayrıyız. Ama şunu biliyorum ki çok şanslıyız. Çünkü öğretmenlerimiz bizleri hiç yalnız bırakmadı. Bursluluk grubumuz var. Ee, her gün deneme çözüp çözdüğümüz denemenin sonuçlarını öğretmenlerimize atıyoruz. Böylece nerede ne eksiğimiz var öğrenmiş olup eksik olduğumuz konuları konu tekrar yaparak tamamlamış oluyoruz. Bazen öğretmenlerimizle konuşarak motivasyonumuzu yüksek tutmaya çalışıyoruz. Değerli okul müdürüme ve öğretmenlerime ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.